Evet arkadaşlar, biz bugün Ege ve Tuğra'yla kağıttan uçak yaptık arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bakın, bakın suyum var.
Gösterin bakalım anneciğim uçaklarınızı. Göster bakalım Tuğra uçağını. Bu Tuğra'nın uçağı arkadaşlar. Ege sen de göster. Bu da Ege'nin uçağı. Şimdi burada da renkli renkli kalemlerimiz var arkadaşlar. Ege ve Tuğra bu kalemlerden alacaklar.
Ben gökkuşağı renginde.
Uçaklarını istediği renge boyayacaklar.
Ben gökkuşağı rengi. Ben gökkuşağı.
Gökkuşağı rengine mi yapacaksın Tuğra sen?
Evet.
Yani rengarenk boyayacaksın. Ege sen hangi renk yapacaksın anneciğim?
Ben de ben, ben bir ev yapacağım.
<laughs> Ev mi yapacaksın? Hadi bakalım çocuklar, istediğiniz renge boyayın. Tuğra başladı. Tuğra oradan değil anneciğim, o şekilde değil. Şöyle katlayacaksın anneciğim, şurasını boyayacaksın, anladın mı? Kanadını boyamış olacaksın yani.
Ama
Al bakalım önüne, rahat boya. Evet, Ege de başladı. Ege bakayım anneciğim. Anneciğim oraya e, boyama yapacaksın, <laughs> ev yapmayacaksın Ege. Normal Tuğra gibi düz, düz boyayacaksın, düz renge boyayacaksın, tamam mı anneciğim?
ama ben böyle yapmak.
Tamam, sen ev yap o zaman. Tuğra da boyasın. Boya bakalım. Tuğra şu anda turuncuya boyuyor arkadaşlar. Turuncu rengin de çok güzelmiş Tuğra. Boya bakalım anneciğim.
Şimdi onun altına pembe.
Pembe mi? Oo Tuğra seninki bayağı renkli bir uçak olacak anneciğim sanırım ya.
Evet.
Çünkü turuncu, pembe aynı kanatta. Ege sen ne yapıyorsun? Ege de uçağın kanadına ev çiziyor arkadaşlar. Burada da çok güzel renklerim var.
Bitti.
Renklere bakar mısınız? Ne güzel arkadaşlar. Kırmızısı, yeşili, mavisi, moru, e, kahverengisi.
Hangisini seçeceğim? Bunu seçeceğim.
Ya hepsi de birbirinden güzel renklerin.
Ben bir tane de bunu.
Tuğra hangi renge geçtin? Sarı renge mi geçtin? Şimdi de sarı renge boyuyor arkadaşlar Tuğra.
Evet.
Boya bakalım anneciğim. Bir de burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir şeyimiz var. Videonun sonunda Ege ile Tuğra'ya bunu da oynatacağım.
O ne ya?
Bunlar e, seçecekler bir tanesini. Daha sonra bir tane sayı söyleyecekler. O sayıya göre bakalım bunun içinde ne varmış? Hayvan varmış. Hangi hayvanlar çıkacak? Bakacağız. Ege şimdi boyuyor. Tuğra da boya. Boya anneciğim bakalım boya. Ama dikkat et yırtılmasın, tamam mı anneciğim? Yırtılırsa uçağın kötü olur.
Sarıyı bir versin Tuğra.
Tamam, kardeşin boyuyor. Kardeşinden hemen sonra sana vereceğim Ege.
Allah bir
Evet, Tuğra verdi sarıyı anneciğim, al bakalım.
güneş yapacağım.
Bakalım Ege ve Tuğra'nın uçaklara hangi renk olacak arkadaşlar? Ege'nin uçağı bayağı bir farklı olacak. Çünkü Ege uçağın üzerine ee, ev çiziyor. E, güneş yapıyor, bulut yapıyor, ev yapıyor. Tuğra da böyle sade bir şekilde boyamaya devam ediyor.
Beyaz yok mu ya?
Beyaz yok anneciğim ya. Beyazın yerine başka bir renk kullan istersen. Mesela şu rengi kullanabilirsin. Açık.
Ben
Bulut mu yapacaktın Ege?
hı hı.
Bakayım anneciğim. Oo, Ege güneş yapmış, ay yapmış, yıldız yapmış arkadaşlar. Bayağı bir şeyler yapmış. <laughs> Tuğra da burada rengarenk yapıyor resmen uçağın kanadını.
<laughs> Tuğra bütün renkleri kullanacak mısın anneciğim?
Eyvallah. Çünkü
Tuğra şu anda bütün renkleri kullanacak arkadaşlar. Evet, Ege de şu anda resmini yapıyor. Hadi bakalım çocuklar.
ben boyayı ben boyayı yapacağım.
Mavi mi yapıyorsun sen geri kalanını da Tuğra?
Evet. Şuraya da Talat Ege yazabilir miyim?
İsmini mi yazacaksın oraya da? Tamam, ismini de yazabilirsin oraya.
Ben de helikopter yapacağım bu turuncuda.
Evet.
Sarıyla yap.
Orayı bitirdiysen şu kısmına geçebilirsin Tuğra. Şimdi de orayı boyayacaksın.
Helikopter, helikopter, helikopter.
Helikopter mi çizmek istiyorsun sen de oraya? Tuğra da oraya helikopter çizmek istiyor arkadaşlar.
Dur ya.
Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak.
Bu ya.
Ben de şu anda gerçekten merakla bekliyorum.
Şunun renginde var mı şunun?
Ne diyorsun anneciğim?
Şunun renginde var mı? Siyah.
Beyaz mı istiyorsun? Hangi renk istiyorsun?
Bakın arkadaşlar.
Beyaz yok. Evet, çok güzel olmuş Ege. Çok yaratıcısın anneciğim.
Şuna. Şuna bak. Şuna.
Hangi renk istiyorsun? Yeşil mi istiyorsun?
Bunu işte.
Hangi renk? Mavi. Mavi var anneciğim. Bak burada mavi. Yeşil istiyorsan da iki tane yeşil var burada. Biri açık, biri koyu.
Bunu diyorum ben bunu.
Tamam. Zaten yeşile boyamışsın Tuğra. Şimdi mora boyuyor Tuğra. Tuğra bayağı renkli bir uçak yaptı. Ege'de güzel, değişik, ilginç bir şey yapıyor. Uçağın üzerine resim çiziyor.
Biz de biliyoruz.
O ne anneciğim? Gökkuşağı mı?
Hı hı.
Wow Ege, ben ona ay zannetmiştim ya.
Bakın.
Meğerse sen gökkuşağı yapmışsın anneciğim.
Bakın şimdi. Bakın ben de kocaman tır var.
<laughs>
Bir de şey oyuncak var.
Tuğra'nın burada tırı var arkadaşlar.
Ha bir de bir de bizim odamızda kocaman Hot Wheels var.
Tuğra tırından bahsediyor. Kocaman mı Ege?
Evet.
Tamam anneciğim. Evet, Tuğra da boyamaya devam ediyor. Ege de boyamaya devam ediyor. Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkacak. Bir de böyle bir şeyler yaptık arkadaşlar.
Koyuyoruz.
Az önce de söylemiştim. Bunlar da çok güzel.
Bunu yapacağım.
Şöyle iki tane yaptık.
Şimdi de arkadaşlar bu pembe rengi boyayacağım.
Şu şekilde.
Bunu.
Pembe değil ki o, turuncu anneciğim.
Ben mor yapacağım.
Turuncuya boyayacaksın.
Mor boyayacağım.
Evet, Ege de yapıyor bir taraftan. Diğer kanadına ne yapacaksın peki Ege?
Diğer kanadına şey.
Ne yapacaksın?
Ben yaptım. Ben hemen tatvis yapacağım.
Hardwix yapacaksın. Arabalar falan mı yapacaksın?
Hı. Ben yaptım arkadaşlar bakın.
Tamam, olur. Evet, Tuğra hemen hemen tamamlamış arkadaşlar. Bayağı renkli bir uçağı olacak Tuğra'nın. Ege de şu anda uğraşıyor tamamlamak üzere.
Gay gay.
Bakalım sonuç az sonra nasıl olacak.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar, Ege ve Tuğra'nın uçak boyama çalışması tamamlandı. Bakalım Ege ve Tuğra neler yapmış.
Bakın burada da soruya var.
Tuğra, sen hangi renklere boyadın? Oo, Tuğra'nınki başta da başladığı gibi, yaptığı gibi rengarenk bir uçak olmuş arkadaşlar. Buraya da ismini yazdık Tuğra'nın. Ege, sen nasıl yaptın anneciğim? Sen göster bir de.
Bir dakika şey. Bir
Ne yaptın? Bize bir anlat bakalım anneciğim.
dur.
Buradaki ne mesela?
Göstereceğim.
Hadi göster bakalım.
Bu son boyamam
Tamam. Göster bakalım anneciğim.
Sürpriz olsun şöyle. Şöyle. Size sürpriz olsun.
Evet.
Siz de canım.
Bitti mi? Tamamlıyor musun Ege?
Canım da size. Tamamdır.
Tamam, kaldır bakalım.
Bakın arkadaşlar, size ne oluyor?
Bir de sen göster bize ne yaptığını. Oo, Ege'ninki de güzel olmuş arkadaşlar. Ege'nin uçağı da yaratıcı bir uçak olmuş.
Arkadaşlar şurası uzay.
Yıldızlar var.
Benim benim hayal ettiğim şey uzay.
Uzay mı yaptın? Uzay hayal etmiş Ege. Uzay yapmış. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Burada kalpler var.
Bunu hayatlaydım arkadaşlar.
Ee, burada ev filan yapmış. Buraya kamyon yapmış sanırım. Ay çok güzel olmuş Ege ya. Aa, Atatürk de yazmış Ege arkadaşlar buraya. Sen çok mu seviyorsun Atatürk'ü Ege? Ben de çok seviyorum anneciğim. Hepimiz çok seviyoruz Atatürk'ü. Şimdi arkadaşlarınıza gösterin bakalım şöyle uçaklarınızı. Ege'nin uçağı bu arkadaşlar. Tuğra'nın uçağı da bu şekilde. Çok güzel oldu çocuklar bu uçaklar ya.